Kripto Son Dakika kanalına hoş geldiniz. Fotoğrafçı, Bored Ape Yacht Club'ın takas edilemez jetonunun yeniden satışından büyük bir kar elde etti. 13 Aralık'ta EMMY adayı fotoğrafçı John Nopefe, Bored Ape Yacht Club NFT'sini sattığını duyurdu. 347 Ethereum'a sattığı 9452 numaralı astronot lazer gözleri maymununu basıldığı gün sadece 0,08 Ethereum karşılığında satın aldığını belirtti. Büyük satış, mevcut ETH fiyatlarında ona yaklaşık 1,39 milyon dolar kar sağladı. Satışa yanıt olarak Nopefe, "Şu anda kelimelerim tükeniyor. Mutluluktan ağlıyorum. Hayatımı ve topluluktaki herkesi tamamen değiştirdiğin için teşekkür ederim" diye ifade etti. Milyon dolarlık hata. Alıcı, Chain Protocol CEO'su Deepak Depliyal, satın almanın bir özetini yaptı ve ilk NFT'm olarak doğru olanı almak istedim dedi. Astro Ape'yi tam fiyattan satın almak için 655 Ethereum'u cüzdanına taşıdı. 230 Ethereum'un yanlışlıkla satıcıya gönderilmesi işlemle ilgili şüpheler uyandırdı. Orijinal teklifimi verdikten sonra 230 Ethereum'u başka bir cüzdana taşımak zorunda kaldım. Yaptığım işlemin doğru olduğunu düşündüm. Daha sonra hatayı açıklamak ve bir fiyat üzerinde anlaşmak için Nopefe ile iletişime geçmeye çalıştı. Hikayemi ve maymununu nasıl istediğimi anlattım. Paramı saklamak gibi bir niyeti olmadığını ve geri göndereceğini çabucak bana bildirdi. Nopefe, parça için 347 ETH fiyat etiketi üzerinde anlaştıktan sonra 230 Ethereum'u yaklaşık 920 bin dolar iade etti. Kripto piyasalarındaki son gelişmelerden anında haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.